Merhaba dostlar. Bu sayfanın sahibi şu an hamakta tembellik yaptığı için konuşma sırası bana geldi. Bugün anlatımı ben yapmak istiyorum. İtalya ismi nereden geliyor? Bu konuda birçok efsane ve bilimsel hipotez var. En popüler efsanelerden biri ismin Enotri halkının kralı Italo'dan geldiği yönünde. Göçebe olan bu halk İtalya'nın güneyine yerleşince Kral Italo bu topraklara kendi adını verdi. Başlangıçta sadece güneyi ifade eden bu isim zamanla bütün yarımadaya yayıldı. En güçlü hipotez ise bu ismin boğa anlamına geliyor olması. Yunanlılar bölgede yaşayan ve kutsal hayvanları boğa olan Vituli halkını tanımlamak için İtaloi kelimesini kullanırdı. Bir diğer hipotez ise adın alevli ya da volkanik anlamına gelen Yunanca Aitalia kelimesinden türediği düşünülür. Bu teoriye göre antik halklar buraya geldiklerinde Etna Yanardağı gibi bir volkanik dağdan etkilenmiş olabilirler. Peki bu isim ilk ne zaman yazılı olarak kullanıldı? Bu kelimenin ilk epigrafik kanıtı milattan önce doksan yılına aittir. Abruzzo'da bulunan o döneme ait bir sikkede ulusu temsil eden bir tanrıça figürü yer alır. Sikkede ayrıca İtalya adı Latince ve Osk alfabesiyle Vitellui yazısı bulunur. Bu da adın Boğalar Ülkesi kökenini bir kez daha güçlendiriyor. Peki sizce bu hikayelerden hangisi doğru?